Değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın yüz altmış ikinci sayfasında bulunan Hayme Ana adlı okuma metnini okuyacağız inşallah. Her zaman olduğu gibi değerli arkadaşlar, okuduğum kelimelerin altlarını ben çiziyorum. Sizler de takip edin inşallah. Ecdadımız Asya'nın ortalarından kalkmışlar, Anadolu'ya konmuşlardı. Dünyanın en güzel yerlerinde en parlak bir saltanatı kurmuşlardı. Onlara Kayı Hanlar derlerdi. Reisleri Süleyman Şah idi. Süleyman Şah idi. Süleyman Şah'ın oğullarından biri de Ertuğrul Gazi idi. Ertuğrul Gazi'nin validesine Hayme Ana derlerdi. Birinci paragrafımız bu şekilde değerli arkadaşlar. Osmanlıca matbu yazılı yazılmış güzel bir metin, okumaya devam. Hayme Ana kabile ile birlikte Anadolu'ya göç etmiş, yolculukta idaresiyle kabilenin e, nice müşküllerini görmüş, gidermişti, gidermişti. Büyük bir saltanatın kurulacağı yerleri gösteren parlak gözleriyle yol, bir saniye, şu şekilde yapalım. Yol yorgunluğunu unut, unutturan, unutturan tatlı sözleriyle kabile halkını şan ve şeref illerine o sevk etmişti. Ecdadımızın ilk yerleştikleri yerlerden tekrar eski yurtlarına dönmelerine adeta Hayme Ana e, mani olmuştu. Hayme Ana mani olmuştu.
Hayme Ana keskin zekasıyla Anadolu'da oğullarının, torunlarının büyük bir hükümet teşkil edeceklerini anlıyor. Çocuklarını, çocuklarını daima sav sürmek, şan vermek emelleriyle büyütüyordu. Baş eğilmiş, bel bükülmüş bir halde yaşamanın kendileri, kendileri şu şekilde yapalım. Kendileri için zül olduğunu anlatıyor. Kula, yani kula kul olmak için değil, Allah'a, peygambere yar, yar, kul olmak için yaşamayı öğretiyordu. Müstakil olmak, kimseye esir e, olmamak, kimseye esir olmamak arzularını, arzularını hep o sevgili Hayme Ana veriyordu. Evet kıymetli arkadaşlar, ikinci paragrafımızda bu şekilde tamamlamış olduk. Üçüncü paragrafımızdan okumaya devam edelim. Hayme, şu şekilde dursun. Evet. Hayme Ana binicilikte, binicilikte, atçılıkta, binicilikte, atıcılıkta çocuklarına örnekti. Ok, yay kendisinin en sevdiği şeylerdi. Etrafta olan biten, etrafta olan biten e, harplere bazen, bakın bazen kendisi de de girerdi.
Evladına böyle güzel emeller veren Hayme Ana'nın yakın vakitlere kadar nereye gömüldüğü bilinememişti. Bereket versin ki bin üç yüz yedide, rakamlar soldan sağa doğru yazılır. Bakın bin üç yüz yedide Sultan Abdülhamid Han Hani Sani'nin, yani ikinci Abdülhamid Hani Sani'nin e, iradeleriyle İnegöl kazasına İnegöl kazasına muzaf yani bağlı Çarşamba karyesindeki mezarı üzerine bir türbe inşa edilmiş idi. Osmanlıların büyük validesi akıllardan çıkmamalı. Onun verdiği saltanat muhabbeti gönüllerden silinmemelidir inşallah. Birinci Ali, Küçük Kızlara Örnek Büyük Kadınlar adlı e, kitaptan alınmış bir metin. Hayme Ana metnine değerli arkadaşlar sizlerin istifadesini sunduk. Kanalımızda onuncu sınıf Osmanlıca ve on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın e, okumalarını neredeyse yüzde doksan tamamladık. Sizler de değerli arkadaşlar okuyamadığınız metinlerinizi oynatma listelerinden, onuncu sınıf ve on birinci sınıf oynatma listelerinden bakıp okuyabilirsiniz. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.